Selamun Aleyküm. 22 Kasım'da dünyada ve Türkiye'de neler yaşandı? Tarihte bugün hangi gelişmeler oldu? Hep birlikte bakalım. 22 Kasım 1909. İstanbul'da tıp fakültesine bağlı olarak dişçilik eğitimi veren yüksekokul açıldı. Daha önce seyyar bir şekilde gezgin ailelerin özel bir mesleği olan dişçilik, böylelikle akademik bir zeminde gelişme fırsatı bulmuştur. 1963. ABD'nin 35. Başkanı John Kennedy, Dallas'ta bir suikastla öldürüldü. Bugüne kadar söz konusu cinayet aydınlatılamadı. Cinayetlerle uzaktan yakından ilgisi veya bilgisi olan tüm kişiler birer birer delil bırakılmadan ortadan kaldırıldı. 1982. Açık öğretim uygulaması başladı. Giderek hızlanıp gelişen bu uygulama özellikle üniversiteye giremeyen öğrenci çoğunluğu için bir umut oluşturdu. 1983. TRT Genel Müdürü Macit Akman, 12 Eylül Cuntası tarafından imha edilen Yorgun Savaşçı filminin kopyasının mevcut olduğunu açıkladı. 1980 yılında yönetmen Halit Refiğ tarafından TRT için televizyon dizisi olarak çekilen Yorgun Savaşçı, o zamanın şartlarında güçlü oyuncu kadrosu, 2,5 yıl süren çekimleri ve 40 milyon lira bütçesiyle çok iddialı bir yapımdır. Filmin özgün kayıtları ve tüm kopyaları Kenan Evren yönetimindeki askeri junta tarafından yakılarak imha ettirilmiştir. Filmin yakılma gerekçeleri arasında Atatürk ve Kurtuluş Savaşı karşıtı bir yapım olması, Çerkes Ethem'in kahraman olarak gösterilmesi, askerlere kötü lakap takılması gösterilmişti. 2012. Dönemin Genelkurmay Başkanı 7. Cumhurbaşkanı Kenan Evren ile Hava Kuvvetleri Komutanı Emekli Orgeneral Tahsin Şahinkaya'nın yargılandığı 12 Eylül davasında sanıkların çapraz sorgusu yapıldı. Sanıklar, müdahiller ve avukatların sorularının hiçbirine yanıt vermedi. Sanıklar biz o gün doğru olanı yaptık, bugün de olsa aynı şekilde ihtilal yapardık ifadelerini kullandı. 2015. Laik Hasina hükümetinin zulüm estirdiği Bangladeş'te Cemaat-i İslami Partisi Genel Sekreteri Ali İhsan Mücahit ile Bangladeş Milliyetçi Partisi Milletvekili Selahattin Kader Çowdhury idam edildi.
2016 Birleşmiş Milletler Suriye'de 1 milyon kişinin kuşatma altında olduğunu duyurdu. Emperyalist çeteler güç gösterilerini İslam beldelerinde sergilerken ölenler, yaralananlar, göç edenler, şehirleri, beldeleri, mabetleri, evleri yıkılanlar hep Müslümanlar oluyordu. Birleşmiş Milletler ise bir uluslararası istatistik kurumu haline dönüşmüştü.